Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar, videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve like atmayı unutmayın. Abone olduysanız videoya geçiyoruz. Hemen şuradan dünyamıza giriyoruz. Ve arkadaşlar, size bir sürprizim var. Eğer kanalım 100 aboneye ulaşırsa bu Minecraft modlarını nereden yüklediğimi videosunu yapacağım. Yani siz de böyle modlar yükleyip eğlenceli zaman geçirebileceksiniz arkadaşlarınızla falan oynayarak. Evet, dünyamız oluşuyor. Kaynaklar yükleniyor. Ve başla. Evet arkadaşlar, dünyamız böyle. Şimdi şu ilerideki butona basmamla birlikte oyun başlayacak. 5, 4, 3, 2, 1, başla. Bakalım ilk şans bloğumuzdan ne çıkacak? Hemen açıyoruz. Ve arılar çıktı. Olamaz. Sokuyorlar. İlk denemede şanssız çıktık arkadaşlar. Üst üste şanssızlıklar yaşıyoruz. Evet. Şimdi bu sefer mavide doğduk en son. En son nerede öldürseniz oradan doğuyorsunuz. Evet. Şimdi yeşilden açmaya başlayalım bu sefer. Ne? Aa, kafamıza örsler düştü. Canımız bayağı bir gitti. Hemen şunu da açalım. Yemekler fena değil. Şunu. Evet, elitra. Elitra. Hemen şu elitrayı giyelim. Evet, şimdi açmaya devam ediyoruz. O Enderman'ler ve End portalı. Şimdi maviye geçelim. Açmaya devam ediyoruz maviden. İnek mantarları olamaz, yanıyorum. İlla siz doğarken yıldırım çakması mı gerekiyor ya? Direkt doğuverseniz olmuyor mu? Evet, şuradan kaldığımız yerden açmaya devam edelim. Eşyalarımızı da alalım. Neredeyse azı gitmiş yani. Çok azı gitmiş. Evet, taşlarımız, taşlar çıktı. Ve bir ağaç. Buradan tahtadan şeyler yapabiliriz. Evet, şimdi yeşilden açmaya devam ediyoruz. Oo, şimdi ilk zırhımızı çıkardık ve 4 tane de elmas. Oo, domuzlar.
Şimdiki ne çıkacak? Pasta. Pasta ve yemekler işte. Evet, küçük domuzcuk ne yapıyorsun? Bakalım ne çıkacak. Ve aa, bunlar neydi ya? Adını unuttum. Ah, vuruyorlar okla. Çok pis. Kaçalım. Kırık taşla şurayı kapatalım. Olamaz. Düştük. Of ya. Bir şey olmaz. Devam ediyoruz. Bu sefer maviden devam edelim. Aa, bir tane köpek ama bizim kemiğimiz yok. İnşallah hemen kemik çıkarırız. Aa, olta ve balık. Keçiler çıktı. Evet, karşı tarafta kırmızıdan açmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Yine arılar. Olamaz, bu arılarla başım dertte. Evet, hala bir de sokunca zehirliyorlar. Aa, niye vurdum ki ben? Yine zehir kaptım ya, olamaz. Küçük keçi ne yapıyorsun? Zehir bitti. Evet, şu tarafa geçelim maviye. Şuradan şöyle geçelim. Ve kırmızıdan açmaya devam ediyoruz. Evet, Eli'ler. Şimdi açmaya devam ediyoruz. Birazcık da sarıdan açalım. Kafamıza dikitler düştü. Oo, siyah iskelet. Bittik. Bittik siyah iskelet. Dur bir şunu bir öldürmeye çalışalım. Ama ölmez ki siyah iskelet. Elinde bir de netherite kılıcı var. Hem de netherite olmasaydı keşke ya. Olamaz ya. İkinciyi vursa öldük, tamam. Hemen kırmızıya geçelim. Evet, yeşil. Yeşilden açmaya devam edelim. Evet. Şöyle gidelim. Evet. Aa evet, tahta kılıç yapıp kırmızı siyah iskeleti öldürmeyi deneyebiliriz. Evet. Şimdi çevirelim şunları. Evet, stick yapalım. Kim vurdu? Ha. Sinir bozucu bir şey ya. Of, ok atıyorlar. Arkadaşlar, benim oynamamı istediğiniz oyunlar varsa yani yorumlardan yazabilirsiniz. Hepsini tek tek okuyorum. Yani hangi oyunları oynamamı istediğinizi yazabilirsiniz. Ay, ben ölmüştüm değil mi? Yine öldüm ya.
Evet, birazcık da kırmızıdan açalım. Evet. Kırmızıdan açmasaydık iyi olurdu. Blaze'ler çıktı. Şimdi biz bunları nasıl öldüreceğiz ya? Ateş atıyorlar bir de. Orada ne işin var senin? Of ya, öldük. Ah, yere düştük işte. Of. Evet. Evet evet. Acemi şansı. Yani acemi şansı değil de acemi şanssızlığı da diye denilemez. Bu şanssızlık o zaman. Bu pro gamer şanssızlığı. Hemen şuradan koştur. Yardır yardır yardır. Koş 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 koş. Ve geçtik. Şimdi şuradan açmaya devam edelim. En sonunda geri dönüp onları öldürmeye çalışacağız. Evet, netherite koruma. Kırılmazlık, servet ve verimlilik var. Yine balıklar ve orta. Da açalım. Tavuklar. Bir sürü hem de. Şunu açalım. Aa, bir tane sopa çıktı herhalde. Evet. Geri tepme 2. Güzel. Acaba ne işe yarıyor? Kullanırız yine önümüze bir şey çıkarsa. Şu olta ve balıkları atalım ya. Üzerimizde boş yer kaplamasınlar. Evet, şunu da atalım. Şunu da atalım. Hepsini atalım şu olta ve şeyleri. Şu orta dursun. Havuçlu oltayı atalım. Bir de şu mantarlı oltayı atalım. Mantarlı olta. Evet. Şunu açıyoruz. Aa, kaplumbağa. Minik kaplumbağa. Değil, büyük kaplumbağaymış. Görüşürüz küçük kaplumbağa. Aman büyük kaplumbağa. Sakın dostum, sakın bana ateş etme. Aa, kayan yapraklar. Düştük yere. Evet. Bu sefer kafesin içine düştük. Allay var yanımızda. Şunu şöyle kırıp çıkalım hemen. Aa, ne yapıyorsun? Arkadaşlar, Allay benim kazmamı aldı ve götürüyor. Şanssızlık diye ben buna derim. Taş kırıyordum. Kazmamı yanlışlıkla ona verdim. Şimdi etrafta netherite kazma arıyor.
Uf ya ne güzel kazma gitti. Şu Eli dur dur, bunu al, onu ver, bunu al, onu ver, bunu al. Of ya, gitti. Neyse ya. Kazma onda kalsın ya. Geri alırız sonuçta. Biz açmaya devam edelim. Evet, iksirler çıktı. Yenilenme, kuvvet, yavaş düşme ve sürat, hız iksiri. Evet, şunu da kıralım. Pastalar. Evet, tahtayı şöyle koyup geçelim. Evet, şunları senle arama bir tane duvar çekiyorum. Beni vurma diye. Evet. Ya keşke netherite kürek yerine netherite kılıç çıksaydı ya. Ne güzel öldürürdük siyah iskeleti. Vurmuyor hala. Dostum beni vurmamalısın. Beni vurmamalısın sakın. Hatta geri tepmeyi deneyelim acaba nasılmış diye. Kaç kaç. Adam uçtu. Geri tepme çok güzelmiş lan. Ben bu geri tepmeyi kullanırım. Evet. Şimdi bir tane çapayla açacağım. Evet ya, çapa şanssızlığı. Çapa şanssızlığı ya. Of, geri tepmeyi alayım da bari. Bir şey çıkarsa. Gitti ya. Aha, orada işte. Ya bir de şey, sinir bozanlar da çıktı ya. Üstümdeki her şey gitti. Burada bir de daha blaze'ler var. Olamaz. Evet, gidiyoruz. Şurada bir tane şans bloğu var. Şunu açalım. Aa, ölümsüzlük totemi. Evet, şu totemi hemen takalım. Ki ölmeyelim. Bu arada arkadaşlar, kostümümü beğendiniz mi? Kostüm güzel mi yani? Yorumlara yazmayı unutmayın. Aa, fıçı. Zümrüt ve oklar. Evet, ben bu okları yay çıkarırsam kullanabilirim.
Evet. Lav ve su. Kar da var. Su da var bir de. Ah, sinir bozan ama ölümsüzlük totemi vardı. Ya bu sinir bozanlar harbi sinir bozan he. Sinirimi bozuyorlar. Oo, makaslar ve yünler çıktı. Buna hiç ellemeyeceğim. Değdiğim anda patlar. Ama olmaz abi ya. Uf. Sinir bozanlar da geldi ne güzel. Tam oldu bura. Öf. Burada bir de blaze'ler var doğduğum yerde hemen. Evet ya, küçük hatalar. Bir şey olmaz. Evet, sarıya geçelim. Sarıdan açmaya devam edelim. Oo, burada şans blokları varmış. Of ya, bu kadar şanssızlık olmaz ama ya. İskelet nereden çıktı ya? Şunu ya bir de sen başlama şimdi ya. Of, pastalar çıktı. Al lan sana. Oh be! Düşürdün şunu aşağı. Kim vuruyor lan? Ya boş ver. Şimdi. Aa ya keşke ya oklar dursaydı ya. Zehir öldüm ya. Of. Şunlarla bir de baş etmem gerekiyor ya. Ah, öldü. Ama ok düşürdü. Yağ düşür. Yağı da düşürseydi keşke. Şu olta ya boş ver ya. Şunu bir eğri var mı bunun? Eğri varmış eğri. Al sana, benim de var. Hı, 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 hı. Olamaz, öldüm. Evet, burada doğdum geri. Ah, tamam. Of ya, şu elle de bir kazmamı vermedi gitti ya. Of. Ama olsun, boş, biz açmaya devam edelim. Küçük tavuk. Evet, şunlar var. Şunu aşağı atalım. Evet. Senin de oradan. Ya nasıl düşmezsin ya? Şuradakileri açalım. Ya geliyor ya. Of. Sıktı. Şimdi canımın dolmasını bekleyeceğim. Orada bakın. Kafesin arkasında.
Evet, canımız da olsun ve şimdi saldırabiliriz. Şu kenardan vuralım. Allah! Niye hareket etmiyor lan? Bir anda hareket etmeyince kork. Aa, nereye geliyorsun sen? Gelemezsin. Evet, canımızın dolmasını bekleyelim. Arkadaşlar videonun sonunda en başta çıkan end portalına gireceğim. Hayır, öldüm. Ama canlarım tam. Evet, şimdi gidip onu öldürebilirim. Allah! Öl, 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 öl. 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 Ölmüyor ya. Evet, en azından şu iksirleri aldım. Şu iksirlere bakalım ne var. Şuradan bir duvarda çekelim de. Gelmesin. Evet, şimdi iksirleri yavaş düşmeye iş yaramaz. Hız işe yarayabilir. Bir de kuvvet var. İlk önce bir kuvveti içelim. Sonra hızı içelim. Evet, şimdi gidebiliriz. Evet. Aha, at öldü. Evet, iskelet, iskelet ölsün. Öl ya, öl. Olamaz. Öldüm. Of ya. Ölmedi ya. Öl, öl, öl. Öl. Olur böyle şeyler ya. Bir şey olmaz. Hemen gidelim. Al sana, al sana, al sana. Öl bu sefer. Öl üçüncü denemede. Oh be. Bunu mu düşürdün ya? Of. Kırık demir miğfer. Akselotlar. Ama boş ver. Ağaçlar. Evet. Ölümsüzlük totemi. Bu arada arkadaşlar elbisem güzel mi? Yorumlara bekliyorum. Evet arkadaşlar, oynamamı istediğiniz oyunlar varsa yazabilirsiniz yorumlara. Yorumlarınızı okuyorum.
Evet. Ha, at. Evet arkadaşlar, şimdi nedir ende ne oldu ya? Gitmiyor. Acaba at var diye mi? Attan bir inmeye çalışayım. Dur bir ineyim. Şimdi niye? Aa, bu end portalı açık değil ki. Of ya, ben de end'e gidebileceğini sanmıştım ya. Of. Bozuk. Bozuk portal. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Yani bugün Minecraft oynadım. Yorumlara yazarsanız istediğiniz oyunları oynarım arkadaşlar. Yani ben en sonunda End'e gidip ejderhayla savaşırım diye düşünmüştüm ama olmadı. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.